Merhaba, adım Berke Pehlivanoğlu, on sekiz yaşındayım. Şu anda Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Ben Merkez Ortaokulu'ndan iki bin on dokuz yılında mezun oldum ve daha altıncı sınıftayken, yani iki bin on yedi yılında Erasmus projesine katıldım. Bu bizim okulumuzda yapılmış olan ilk Erasmus projesiydi ve böyle bir şeye katıldığım için gerçekten çok heyecanlıydım. Biz Letonya'ya gitmiştik arkadaşlarla ve hocalarımızla ve orada gerçekten güzel deneyimler elde ettim, güzel arkadaşlar elde ettim, güzel bir İngilizce konuşma yeteneği elde ettim, özgüven elde ettim ve gerçekten, e, bir haftalığına olsa bile böyle güzel anlar yaşamak gerçekten benim için çok değerliydi. Yani İngilizcenizi geliştirme açısından da çok güzel bir şey. Kesinlikle tavsiye ederim ve bu proje için Yalçın Hocama çok teşekkür ediyorum.
Ben Beril Kahraman, okumuş olduğum Merkez Ortaokulu'ndaki Erasmus Plus projesiyle Romanya'ya giden öğrencilerden birisiyim. Romanya'daki Bran Kalesi ve Tuz Madeni gibi birçok yeri gezme fırsatı edindik bu projede. Ve hala konuşmaya devam ettim, arkadaşlar edindim. Farklı kültürleri tanıdık ve e, deneyimledik. Yabancı arkadaşlarımız bize kendi yöresel danslarını öğretti. Biz de onlara kendi yöresel danslarımızı öğrettik. Bizim için çok heyecan verici ve gurur verici bir proje oldu. Romanyalı arkadaşlarımız ve oradaki öğretmenler bizi çok sıcak karşıladı. Böyle bir yurt dışı macerasının parçası olduğum için çok mutluyum. Şu anda Nazilli Fen Lisesi'nde okuyorum. Okuduğum bu lisede Erasmus Plus projesi bulunuyor ve ben bunu deneyimlemeyi yine çok istiyorum. İmkanı olan herkesin deneyimlemesi gereken bir proje olduğunu düşünüyorum.
Herkese merhaba, ben Ahmet Celal Koç. Şu anda İstanbul Kültür Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. iki bin on sekiz yılında Erasmus projesi dahilinde Portekiz'e gitmiştim. Portekiz'de yok olmakta olan meslekleri incelemiştik. Bu mesleklerin bazılarını gidip yakından gördük, bazılarını ise ke-, bizzat kendimiz yaptık. Tabii bu proje bana sadece meslekler hakkında bilgi kazandırmakla kalmadı. Bütün gün tanımadığımız insanlarla İngilizce konuşmak hem İngilizce konuşma becerisi hem de sosyal beceriler kazandırdı. Ben gittiğim için çok memnunum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba, ben Kemal Özer, yirmi yaşındayım. Ee, şu anda Afyonkarahisar'da e, ikinci sınıf tıp öğrencisiyim. E, iki bin on yedi yılında Merkez Ortaokulu'ndan mezun oldum. Ve iki bin on yedi yılında I'm Planning My Future adlı Erasmus projesine katıldım. E, bu okulumuzda yapılan ilk Erasmus projesiydi. E, ve buna katılmak benim için gerçekten heyecan vericiydi. Ee, ilk defa yurt dışına bu proje sayesinde çıktım. Ee, Letonya'ya gittik. Ee, Letonya'da, e, gerçekten güzel deneyimler, e, yaşadık. Ee, Letonya'daki okulu gezdik.
E, bayağı e, güzeldi. E, ondan sonra yeni kültürler görmüş olduk. Yeni arkadaşlıklarımız oldu ve hala bu arkadaşlarımızla sosyal medyada takipleşiyoruz e, ve e, iletişim halindeyiz. E, bu bizim için gerçekten güzel bir proje oldu. Buradan projede emeği geçen öğretmenimiz Yalçın Hocama da buradan selamlar.
Merhaba, ben Melis Teksan. Yenipazar Merkez Ortaokulu'nda sekizinci sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında Erasmus ile Polonya'ya gittim. Polonya'da büyük bir okul bize ev sahipliği yaptı. Bu okulda bir sürü deneyde yer aldım. Aynı zamanda farklı kültürler tanıdım, yeni arkadaşlar edindim ve bu arkadaşlarımla konuşarak İngilizcemi geliştirdim. Ee, bunun yanı sıra Almanya'nın başkenti olan Berlin şehrini gezdim. Öğretmenim Yalçın Karaca'ya böyle bir fırsatı bana verdiği için çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Öykü Kucaklıoğlu. Yenipazar Merkez Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisiyim. Erasmus kapsamında iki bin yirmi iki yılında Viyana ve Letonya'ya gittik. Letonya'ya gittiğimiz okulda çeşitli aktiviteler gerçekleştirdik. Farklı ülkelerden gelen öğrenciler sayesinde farklı kültürler ve deneyimler yaşadım. Aynı zamanda onlarla arkadaşlık kurarak hala daha arkadaşlarımla konuşarak İngilizcemi geliştirebiliyorum. Bütün bu imkanları sağladığı için İngilizce hocamız Yalçın Karaca'ya teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Damla Gökçen. Şu an on ikinci sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi yılında Merkez Ortaokulu'ndan mezun oldum. O sene Erasmus projesiyle İspanya'ya gittik. İspanya dışında diğer ülkelerden insanlarla da tanıştık. Orada İspanyol bir ailenin evinde kaldım. Onların yemeklerini tatma fırsatı ve kültürlerini tanıma fırsatı bulduk. Ee, bilimsel projelerle de bize birçok şey kattı. Ee, o yaşta oralara gidip gezmek gerçekten güzel bir şeydi. Hem İngilizcemizi geliştirdi hem de sosyal açıdan birçok katkısı oldu. O yüzden gittiğim için mutluyum.
Merhabalar, ben Nazmiye Ece Çelen. Ankara Medipol Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisiyim. iki bin on yedi yılında Erasmus projesiyle Letonya ve Hollanda'ya gitmiştim. Bu proje aslında benim için en büyük iyikilerimden. Çünkü küçüklüğümden beri hep yurt dışına çıkmayı isterim. Bu projeyle aslında hedeflerime bir başlangıç atmış oldum. Bana birçok yenilik kazandırdı. İlk defa bir uçağa bindim, kilise gezdim, yeni insanlar tanıdım, yabancı arkadaşlıklar edindim. Hatta hala daha konuştuğum arkadaşlarım var. Yeni tatlar denedim. Bunların hepsi özgüvenimi arttırdı, ufkumu genişletti diyebilirim. Letonya'ya gelecek olursam da oradaki düzen, doğa, insanların birbirine olan saygısı, Avrupa'daki bina yapısı çok hoşuma gitmişti.
Projede yapılan arkadaşlarımız olan etkinliklerde, aktivitelerde, e, meslek gezilerinde, okul gezisinde, son gün veda partisinde çok eğlenmiştim. Onlar bize bir şey kattı. Biz onlara danslarımızı öğrettik. Onlar bize danslarını öğretti. Bunların hepsi hafızamda çok güzel bir anı olarak kalacak. Hatta yeni üniversitemde Erasmus projesi için çabalayacağımı söyleyebilirim. Emeği geçen hocalarıma teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Yiğit Karaçur. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında Yenipazar Merkez Ortaokulu'ndan mezun oldum. iki bin yirmi iki yılında İngilizce öğretmenimiz Yalçın Karaca koordinatörlüğünde Erasmus projesi kapsamında okulumdaki bazı arkadaşlarımla beraber ilk defa yurt dışına çıkma şansı elde ettim, Romanya'ya gittim. Benim için eşsiz bir deneyim olan bu gezi sayesinde farklı kültürler, farklı diller tanıyıp farklı arkadaşlıklar edindim. Bu projede sonra, bu proje sonra yabancı dile olan ilgimi arttırdı. Umarım Yalçın Karaca gibi bu işe gönül vermiş öğretmenlerimizin sayısı artar ve tüm öğrencilerimizin en azından hayatında bir defa da olsa yurt dışına çıkma şansını elde
Merhaba, ben Selin Teksan. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında Merkez Okulu'ndan mezun oldum. iki bin on yedi yılında altıncı sınıftayken I'm Planning My Future adlı Erasmus projesiyle Letonya'ya gittik. Riga'daki bir okulla birlikte bir sürü geziler ve aktiviteler yaptık. Bilimsel ve sanatsal, e, etkinliklerde bulunduk. Tabii sadece Letonya değil, e, projeyle birlikte ülkeye gelen bir sürü farklı ülkeden çocuklar vardı. O çocuklarla iletişim kurmak, arkadaş olmak gerçekten çok güzeldi. Ee, öyle küçük bir yaşta farklı şehirler, farklı kültürler, farklı bir dil görmek hem kişisel sorumluluklarımızı geliştirmemiz adına hem de, e, kendi gelişimimizin yanı sıra yabancı dilimizi ilerletmemizdeki motivasyonumuzu ciddi oranda arttırmıştı.
Merhabalar, ben Melis Somer. sekizinci sınıf öğrencisiyim. Yenipazar Merkez Ortaokulu'nda okuyorum. iki bin yirmi iki yılında altıncı sınıftayken Erasmus Plus adlı bir projeye katıldım. Proje sayesinde Polonya'ya gitme ve orayı tanıma fırsatı buldum. Birçok farklı ülkeden arkadaşlar edindim. Birçok bilimsel deney yaptık. Polonya kültürünü yakından tanıma fırsatı bulduk. Orada çok eğlendik. Hayatımda ilk kez uçağa binme ve alemden kilometrelerce uzakta kalma deneyimi yaşamış oldum. Böyle bir tecrübe için emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben Damla Doğu. Yenipazar Merkez Ortaokulu'nda sekizinci sınıf öğrencisiyim. Ee, iki bin yirmi iki yılında Erasmus projesi kapsamında Letonya'ya gittik. Ee, orada bize çok güler yüzle karşıladılar. Hepsi çok güler yüzlüydü. Okullarında bize kendi kültürlerine ait gösteriler sergilediler. İlgimi çeken çoğu şeyden biri de buydu. Çok hoşuma gitmişti yaptıkları gösteriler. Ee, orada bizleri her gün farklı farklı yerleri gezdirdiler, tanıttılar. Bu sayede kültürlerine daha çok aşina olmuş olduk. Ee, yani bu proje sayesinde yeni dostlar elde edindim ve bazılarıyla hala daha konuşuyorum. Sınava tekrar girebilme şansım olsa tekrar girerim ve şansımı tekrar denerim. Çünkü unutulmaz bir deneyimdi. Ee, bu güzel deneyimi bize yaşattığı için İngilizce öğretmenimiz Yalçın Karaca'ya çok teşekkür ederim. Bu kadar.
Merhabalar, ben Güler Naz Kahyaoğlu, on dört yaşındayım. Aydın Yenipazar'da yaşıyorum. Geçen sene Yenipazar Merkez Ortaokulu'ndan mezun oldum. Şu anda Nazilli Sosyal Bilimler Lisesi'nde okuyorum. iki bin yirmi iki senesinde Aydın Milli Eğitim'in yapmış olduğu Çekya-Almanya projesinde yer aldım. on bir Nisan tarihinde Çekya'ya gittik. Çekya bizim için harika bir deneyimdi. Oranın kültürlerini, yemeklerini tanıma fırsatımız oldu. Özellikle de Saat Kulesi'ni, e, köprüsünü gördük. Oradaki öğrenci arkadaşlarımızla tanıştık, okullarını gezdik. E, Prag gerçekten çok güzel bir deneyimdi bizim için. Ayrı, ayrıyeten de Almanya'nın Dresden şehrini gezme fırsatımız oldu. Oranın da mimari yapısını ve kültürünü, tarihi eserlerini görme fırsatımız oldu. Bu proje bizim için çok güzeldi. Yani çok güzel bir deneyimdi. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ceren Somer. on ikinci sınıf öğrencisiyim. Yenipazar Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Ee, iki bin yirmi yılında sekizinci sınıfken bir Erasmus projesine katıldım. Bu projenin adı Erasmus Plus'tı. Proje sayesinde İspanya'ya gittim. Orada hepimiz farklı ailelerin yanında kaldık. Diğer ülkelerden gelen arkadaşlarla ve evinde kaldığımız arkadaşlarla kaynaşarak hem onları hem de kültürlerini tanıma fırsatı bulduk. Arkadaşlarımızın okuduğu okulda bilimsel ve sosyal etkinlikler yaptık ve çok eğlendik. Böyle bir deneyim yaşadığım için çok çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Hayrullah Dereli. Merkez Ortaokulu Fen Bilimleri Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ee, geçtiğimiz sene Erasmus projesi kapsamında okulumuzdaki bazı öğrencilerle beraber e, Polonya ve Letonya'ya gitme fırsatım oldu. Tabii ki yeni, farklı ülkelerden yeni arkadaşlıklar edinmek, oranın kültürlerini tanımak çok güzeldi ama bunun yanı sıra e, bu gittiğimiz ülkelerdeki eğitim sisteminin nasıl işlediğine şahit olmak kişisel gelişimim, mesleki gelişimim açısından bence çok verimliydi. Bu fırsatı bizlere sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki en başta e, İngilizce öğretmenimiz Yalçın Karaca'ya teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Merhabalar, ben Yalçın Karaca. Aydın Yenipazar Merkez Ortaokulu İngilizce öğretmeniyim. Aynı zamanda okulumda Erasmus projelerinden sorumlu öğretmenim. İlk projem iki bin on altı yılında kabul oldu. O günden bugüne dek yürüttüğümüz çeşitli projeler kapsamında okulumuzdan pek çok öğretmen ve öğrenci yurt dışı hareketliliklere katılma şansını buldu. Her ne kadar Erasmus projeleri heyecan verici olsa da aslında arka planda büyük bir iş yükünü de beraberine getiriyor.
Öncelikle bu denli büyük bir rekabetin olduğu ve her dönem binlerce başvurunun yapıldığı böyle bir alanda her zaman en iyi projeyi yazmak zorundasınız. Proje başladıktan sonra da yaygınlaştırma, yerelde yapılan faaliyetler, değerlendirme raporları, bütçe yönetimi, ortaklarla iletişim, hareketliliklere katılacak bireylerin konaklama ve seyahat ihtiyaçlarını planlama gibi daha pek çok yapılması gereken faaliyet var. Ama öğrencilerim hayatında ilk defa bir uçağa binerken veya ilk defa yabancı bir ülkeye ayak basarken gözlerindeki o heyecanı ve mutluluğu gördüğümde iyi ki Erasmus var ve iyi ki ben de bu projeyi yapmışım diyorum. Dahası her seferinde onların özgüven, girişimcilik, yabancı dil gibi becerilerde bariz bir gelişme kaydettiklerini gözlemledim. Bunların hepsi benim için gerçekten en büyük motivasyon kaynağı oldu. Bir çocuğun hayatında bir fark yaratabildiğini görmek bir öğretmen için gerçekten çok güzel bir duygu. Şu ana dek okulumuzda üç adet Erasmus projesi yürüttük. Dördüncü projemiz de bu sene kabul oldu. Türkiye, İspanya, Yunanistan ortaklığında hazırladığımız Think Green, Act Clean isimli proje İspanya'da en yüksek puan alarak birinci proje seçildi. İnşallah önümüzdeki iki yıl boyunca bu projeyi de başarılı bir şekilde yürütüp sonuçlandıracağız. Hoşça kalın.